Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika mı harika roleplay yapacağız arkadaşlar. Bakalım bu roleplay'imiz nasıl olacak, ben de gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada izlemediyseniz arkadaşlar kanaldaki diğer videoları da bu videodan sonra şöyle bir gezin. İzlemediğiniz videolar varsa izleyin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki okuldaki yeni kız serimizin 3. sezonunu gelmesi için arkadaşlar Discord sunucumuzun 20.000 olmasını bekliyorum. Discord sunucuma sabitten veya açıklamada ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bu roleplay'de başımıza neler gelecek. O zaman hadi roleplay'imize geçelim. Of ya, işe çok geç kaldım. Hemen gitmeliyim. Hemen şuradan işe gitmeliyim. Nasıl? Bu çocuk ne yapıyor burada? Tek başına. Normalde çalışmayanlara yasak var. Çocuk ne yapıyor burada? Merhaba, ne yapıyorsun tatlım burada?
<laughs>
Neden ağlıyorsun? Ne oldu? Telefonu bırak da konuşalım. Niye ağlıyorsun? Hem ağlıyorsun hem telefonla ilgileniyorsun.
Cemcel mi Cercel mi arkadaşlar? Çabuk karar verin. Bu yorumlarda kendinizi belli edin. Cemcel ise beğenin, Cercel ise arkadaşım Cercelci çıktı.
O ne demek? <laughs> O ne demek?
Benim babam ve annem
Evet, senin baban ve annen. Ne oldu senin baban ve annene? Onlar da mı cercelciydi de onları terk ettin? <laughs> Bence ondan.
Cellat ve Cemre.
Ne? Nasıl yani? Allah Allah, yine mi aynı sahneyi yaşıyorum? Sen nereden kaçtın? Evden mi kaçtın?
Cellat ve Ceren değil.
Sen evden mi kaçtın? Gel bir bırak şu telefonu.
Hayır ya, ben bırakamam. Ben TikTok bağımlısıyım. Hemen edit yapmam lazım. Öf ya, edit yapmam lazım. Hemen Cemcel aşiret olarak bunu yapmamız lazım. Arkadaşlarımı da arayayım. Hemen arayayım arkadaşlarımı da bizim tayfada. Arkadaşlar çabuk, bizim aşiret her şeyi yapacağız.
Ya bir sakin olun, ne yapıyorsunuz? Yaşlarınız kaç? Hem sen nereden kaçtın? Evden mi kaçtın? Nereden kaçtın? Gel seni şurada arabam var, hemen evine götüreyim ya da polis karakoluna götüreyim, bir şeyler yapayım.
Of ya, dur bir dakika, bir dakika, telefonla konuşmam lazım. Yok ya.
Sen nerede yaşıyorsun normalde?
Ben yurtta kalıyordum. Dur bir dakika, telefonu kapatayım da elimde dursun. Ben telefonumu elimden başka yerde tutamam. Ben yurtta kalıyordum. Oradaki arkadaşlarım hepsini Cemcelci yaptım. Sonra biri geldi, Cercel midir, Mercel midir, ondan oldu. Ben de yurttan kaçtım.
Bunun için yurttan kaçılır mı? Havada kararıyor zaten. Gel seni yurda bırakayım o zaman. Olmaz mı?
Hayır olmaz, ben gitmem yurda, tamam mı? Sen benim annem olur musun? Zengin musun sen? Zengin misin?
Yani çok zengin olmasam da iyiyim yani, sayılır yani.
Ya gerçekten mi? Çok iyi, o zaman TikToker olurum. Senin evde TikTok falan çekerim. Sen benim annem ol. Hadi mağdur ol sen benim.
Ama yurttan izin almamız gerekiyor. Dur beni çekme.
Evet arkadaşlar, yeni mağdurum. Görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, o da Cemcelci Çıktı arkadaşlar. Evet değil mi anne? Cemcelci misin?
Cemcel ne demek ki kızım, anlamadım ki ben hiçbir şey. Senin ismin ne bu arada?
Melek.
Ha, Melek senin ismin.
Ya anne, arkadaşlarıma bak, hemen açıklama yapmalısın. Cemcelciyim demelisin, yoksa bizim tayfa beni linçler. Hadi annem, görüyorsunuz arkadaşlar, o da Cemcel'i destekliyor. Anneme like atın. Yeni mağduruma hemen like atın.
Kızım ne Cemcel'i? Ben bir şey desteklemiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar annem çok şakacıdır, görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Allah Allah, neye çattım ya? Gel gel yanıma. Görüyorsunuz ya, bir TikToker çocuk yani evlat edindim şu anda sanırım. Değil mi? TikToker mı oldun sen şimdi? Anlamadım, sen TikToker musun? TikToker. <laughs> O nasıl bir şey ya? Tamam gel gel. Öf, telefonu hiç bırakma, şarjı da bitmiyor hiç. Bir şey söyleyeceğim, şarj aletin yanında mı?
Aa, hayır ya, gidelim şarj aleti alalım.
Tamam gel, benim evde vardır. Hadi gel eve gidelim. Karanlık da oldu. Bugün işe gidemedim. İş yerini aramam lazım. Hemen gidelim eve doğru. Yakın zaten benim evim.
Oo tamam, hemen şurada arabada da bir tane şöyle bir TikTok çekeyim. Evet arkadaşlar, yeni araba aldık. Görüyorsunuz bizim aşirete de çok bu yakışır. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Annem de yanımda. Mükemmel bir aile saadeti. Mükemmel. Şimdi parka giriyoruz. Evet, parka girdik. Öf ya, hemen hemen iniyorum arkadaşlar. Of, cebimize bakın, cip bakın arkadaşlar, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bu arabadan sizde var mı? Bu arabadan sizde var mı? Nilüfer, sende var mı? Yoktur ki. <laughs> Tamam tamam, herkesi kıskandırdım, çatlarlar artık. Mükemmel. O yurttaki kız var ya anne. Dur bir dakika, arkadaşlarımı arayayım da. Arkadaşlarımı arayayım.
Of kızım bir dur, sana yetişemiyorum ben.
Alo kızlar, benim yeni mağdur aşırı zengo, anlıyor musunuz? The rich. Mükemmel rich yani. O yurttaki kıza söyleyeyim TikTok'umu izlesin. Tamam mı? TikTok'umu söylüyorum. Cemcel Aşireti alt 0101 31 36. Hadi izlesin. <laughs> Tamam, çatlattım onu.
Gel hadi eve girelim yani. Sen hiç acıkmaz mısın? Susamaz mısın?
Anne bu ne? Tam TikTok çekmelik merdivende evim var. Oo, tırmanıyoruz resmen, ne yapıyoruz? Eve giderken böyle hemen burayı da çekmem lazım. Hemen burayı da çekmem lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar, 500 merdivenli evimiz var. Hiç bu kimse de yok. Bu mimar özel, bizim için annem yaptırdı. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Şöyle kameralara göster kendini.
Kızım ne diyeceğimi bilmiyorum ki, senin hızına yetişemiyorum ben. Yeni neslin hızına yetişemiyorum. Gel Melek içeri gel. Şu telefonu artık bırak ama bu kadar telefonla ilgilenme.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Burası bizim ev. Size isterseniz vlog videoları da atarım kısa kısa TikTok'ta.
Evet, evet.
Kızım gel bir yemek falan ye.
Aa, buralarda çok güzel görüyorsunuz. Burada banyo yapıyoruz. Elimizi yıkıyoruz burada. Şurada da ne yaptığımızı söylememize gerek yok. Kaka yapıyoruz yani, söylememize gerek yok. Şu peçeteleri...
Ya hayır, hayır. Ne yapıyorsun Melek? Onu da gösteremezsin herhalde. İnsan tuvaletteki halini de gösterir mi? <laughs>
Anne ya, artık moda bunlar, moda. Her şeyini gösteriyorlar insanlar. Görüyorsunuz son marka bir şeyim var, bilgisayarım var. Aşırı zenguyum. Of ya, TikTok'taki hiçbir kız beni geçemeyecek artık, mükemmel.
Gel gel aşağıya gel, mutfağa gidelim.
Evet arkadaşlar, şu anda çok güzel akşam menümüzü aşçımız hazırladı. Gerçekten çok havalı ve havli biri olduğumu düşünüyorum. Buradan o cercerci kıza sesleniyorum. Senin işin bitti artık. Bundan sonra bizim karşımızda, bu aşiretin karşısında hiçbir şansın yok dostum.
Tamam kızım da niye öyle diyorsun? Gel sana odanı da göstereyim. Yazıştığın yeter, gel sana odanı göstereceğim.
Oo, tamam, bana bir TikTok daha çıktı. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Bu şarkıyla odanın şeyini mi atıyorsun? Oo, dans da ediyor. <laughs>
Acılara yürüyor korkmuyorum. Mafya olacaktık, mahvolduk dedik arkadaşlar. Ama görüyorsunuz odam böyle.
Tamam gel, burası çamaşırhane zaten. Burası da senin odan. Güzel mi?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz odam böyle benim. Fanlarım için köşe yaptım. Sizden gelen hediyeleri de oraya bıraktım, tamam mı? <laughs>
Gel yeter, tamam gel gel. Her şeyin TikTok'unu çekiyor ya. Bayılacak gibi.
Ay ne güzel bir şey. TikTok'ta tam 10.000 like aldı bu evde videom arkadaşlar. Vallahi gerçekten süper. Her neyse, şu soruma cevap verin. Cemcel mi Cercel mi size? Cercel!
Şey, kapı çalıyor. Kim geldi? Şimdi bu saatte de benim evime kimse gelmez normalde. Kim o?
Şey teyze benim.
Yine bir telefonlu çocuk.
Merhaba teyze.
Sen kimsin?
Cercel arkadaşlar, Cercel diyenler bir yazsın, Cemcel diyenler iki yazsın. Oo, yorumlarda hep Cercel tutuyor. Wow wow, çok iyi. Sus kızım, ne Cercel'i? Cemcel bir kere. Görmüyor musun? Kız iyi yere kapak atmışsın da. Burası kimin evi? Benim annemin evi, tamam mı? Bak benim canımı sıkma, canlı yayında seni ifşalarım. Burası senin annenin evi değil ki. Benim annemin evi. Canlı yayın açıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hırsızlar girmiş buraya. İfşalamam gerekiyordu artık. Yeter, bıktım. İyi o zaman ben de canlı yayın açıyorum hemen. Sen bana öyle iftira mı atarsın? Hemen canlı yayın açıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kız, Cemcelci şu kız bana iftira atıyor. Burası benim annemin evi aslında.
Hayır arkadaşlar, yalan söylüyor. Benim annemin evi. İlk canlı yayını ben açtım. Onu ifşalamak için. O hemen benden sonra açtı. Çıldıracağım çocuk Ne yapıyorsunuz siz?
Tamam anneciğim dur bir dakika, seni de çekeyim. Anne sen benim annem değil misin?
Hayır, o benim annem dedi.
Hayır benim annem. Benim annem diyorum sana.
Allah Allah. Görüyorsunuz arkadaşlar, kendine yediremiyor olanları.
Sen kendine yediremiyorsun aslında. İlk başta beni evlat edindi arkadaşlar. Öf ya, yorumlara bak. Yorumlarda beni tutuyorlar, gördün mü? Gördün mü? Seni tutmuyorlar.
Ya ne yapıyorsunuz? Neden milleti olayın içine kattınız şimdi?
Dur dur sen dur şimdi benim tayfayı bir kaldırayım, ondan sonra görürsün sen.
İlk çocuklar bırakın telefonları. Bir karar aldım. Bir karar aldım. İkinizi de yurda götürmek zorundayım maalesef. Kavga ediyorsunuz.
Ne, yurda mı bırakacaksın beni ma?
Hayır teyze. Ya daha doğrusu artık annem oldun. Beni yurda bırakamazsın, tamam mı?
Maalesef çocuklar ben sizin sorumluluğunuzu alamam.
Tamam tamam. Sen bizi demek hem evlat edinip hem terk edeceksin ha? Tamam. Hemen canlı yayın başlatıyorum şimdi. Bu kadın, bu insafsız kadın bizi terk ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Adalet neredesin? Adalet! Adalet!
Ben de canlı yayın açıyorum. Hemen ben de ağlıyorum. Canlı yayın açacağım. Canlı yayın açacağım. Bu kadın bizi evlat edindi, duygularımızla oynadı. Değil mi? Değil mi kardeşim?
Evet kardeşim, duygularımızla oynadı bizi.
Çocuklar ne yaptım ben size? Bir şey yapmadım ki. Birden karşıma çıktınız. Bir şey yapmadım lütfen. Yapmayın.
Oo, yorumlar da çok güzel.
Yazıyorlar yorumlarda.
İnsafsız kadın, vicdansız kadın, çocukları nasıl bırakırsın?
Seni vicdansız kötü kadın.
Ne? Bana mı yazıyorlar? Ben bir şey yapmadım ki ama.
Ha, ne olacaktı ya? Şimdi hadi gel bizi bırak, bırakabiliyorsan.
İnanmıyorum size. Gerçekten çok küçüksünüz ama çok değişik kötülükleri biliyorsunuz. Ben çıkıyorum, biraz hava alacağım. Ben ne yapacağım şimdi?
Sakın bir yere gitme. Polisi de aradık. Geliyor hemen.
Ne, polisi de mi aradınız? Nasıl yani? Ben neye düştüm arkadaşlar? Hangi şebekeye düştüm şu anda? <laughs> Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna geldik. Eğer bu roleplay'in bu çocuklarla başıma, bu kızlarla başıma gelen bir sonrakinin devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar katıl butonunu istediğiniz için küçük bir miktarda bir katıl butonu açtım arkadaşlar. İsterseniz oradan da Beyaz Oyun kanalına destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'da hepinize koskocaman bay bay.